Diyanet Vakfı Ramazan dolayısıyla Azerbaycan'da ihtiyaç sahibi 1000 aileye gıda kolisi dağıtımına başladı. Yardım dağıtımına Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı da katıldı.
Türk sivil toplum kuruluşları Ramazan ayında faaliyetlerini hızlandırdı. Türkiye Diyanet Vakfı, Azerbaycan'da bulunan ihtiyaç sahibi 1000 aileye ulaştırmak üzere gıda kolileri gönderdi. Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği Din Hizmetleri Müşavirliği Koordinasyonu'nda Türkiye Diyanet Lisesi önüne götürülen yardımlar buradan tırlara yüklendi. Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, Büyükelçilik müşavirleri, vakıf gönüllüleri, öğretmen ve öğrenciler hep birlikte kolileri araca taşıdı.
Türkiye'den, Türk kardeşlerin, Almanya'dan, başka coğrafyalardan Müslümanların bağışlarıyla toparlanan paralarla temin edilen gıdaların gene bir Müslümanın sofrasına ulaşmasını sağlıyoruz esasında. Amaç da budur. Bu vesileyle ben Türkiye Diyanet Vakfımıza teşekkür ediyorum. DİTİB'imize teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir fedakarlıkla bu çalışmaları yürütüyorlar.
Bakü Büyükelçiliği Din Hizmetleri Müşaviri İhsan Açık da Filistin'de yaşananlar nedeniyle buruk bir Ramazan yaşadıklarını söyledi. Gıda paketlerinin 450'si Bakü'de, 300'ü Saatlı Sabirabad bölgesinde, 250'si ise Gence'de şehit ailelerine, gazilere ve ihtiyaç sahiplerine teslim edildi.